Mevsim geçişlerinin olduğu şu dönemlerde havalar soğumaya başladı. Bu geçiş dönemlerinde kuşlarımızın hastalanmaması için onları daha sağlıklı beslemeliyiz. Bu videomuzda sizlere bazı kış sebzeleriyle mama yapımını anlatacağız. Öncelikle 1 yemek kaşığı köftelik bulguru bir kaseye alalım. Üzerine 2 yemek kaşığı kaynatılmış sıcak su ekleyelim. Bulgurlar şişip suyu çekene kadar dinlendirelim. Eğer bir veya iki kuşunuz varsa ölçüyü bir tatlı kaşığı olarak kullanabilirsiniz. Mamaya katacağımız malzemeler havuç, ıspanak, kırmızı pancar, turp, siyah havuç. Bu sebzelerin hepsinden koymanız şart değil. Ispanak yerine semizotu da ekleyebilirsiniz. Bir yumurta haşlıyoruz. Haşladığımız yumurtanın kabuklarını atmıyoruz. Çünkü yumurta kabukları kalsiyum eksikliğini tamamlar, gaga, tırnak ve kemik yapısını güçlendirir. Ayrıca dilerseniz kalamar kemiğini de kullanabilirsiniz. Yumurtayı rendeliyoruz. Yumurta ve sebzeleri rendenin en ince tarafından rendeliyoruz. Havucu rendeliyoruz. Turpu rendeliyoruz. Kırmızı pancarı rendeliyoruz. Siyah havucu rendeliyoruz. Mamanın ıslak olmaması için rendelediğimiz sebzeleri avuç içinde iyice sıkıyoruz. Ispanağı çok ince doğruyoruz. Şişmiş bulguru ilave ediyoruz ve biraz karıştırıyoruz. Yumurta kabuklarını havanda döverek toz haline getiriyoruz.
İsteğe bağlı olarak kalamar kemiğini de bir bıçak ile kazıyarak mamaya ilave edebilirsiniz. Arkadaşlar, mama ne çok kuru ne de çok ıslak olmalı. Eğer mama ıslak ise içine irmik unu veya mısır unu katarak dengeleyebilirsiniz. Mamamız hazır. Şimdi mama kaplarına ilave edelim. Kuşlar çok ıslak mamayı yemeyebilirler. Bu nedenle mamanın kıvamını iyi ayarlamalısınız. Dediğimiz gibi arkadaşlar, biz oldukça fazla malzeme kullanarak mama hazırladık. Bunun sebebi sebzelerin mamaya nasıl ilave edildiğini ve kıvamını size gösterebilmekti. Siz dilediğiniz gibi ve evde bulunan malzemelerle anlattığımız ölçü ve kıvama uyarak mama hazırlayabilirsiniz. Kuşlarınızla sağlıklı ve güzel günler geçirmeniz dileğiyle. Videolarımızı faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kuşlarınızla mutlu kalın.